Merhaba, ben Çağrı. Bu videoda size kapı geçiş efektinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Bu videoda aslında maskeleme yapacağız. Her maskeleme işleminde olduğu gibi ne kadar ince ve titiz çalışırsak o maskeleme o kadar gerçekçi olacaktır. Kapının aralığını maskeledikten sonra arkasına koyduğumuz görüntü ileriye doğru giden, örneğin gimbal'la yürüyerek çektiğiniz bir görüntü olursa bu efektin inandırıcılığını ve gerçekliğini arttıracaktır. O zaman fazla uzatmadan hadi dersimize geçelim. Bu arada kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, gördüğünüz gibi şu anda görüntümü timeline'a attım. Gördüğünüz gibi şöyle bir görüntü. Şöyle hızlıca göstereyim. Gayet doğal bir evden alınmış bir kapı açılmış görüntüsü arkadaşlar. Şimdi bu görüntünün arkasına transparan ettikten sonra, yani maskeleme işlemini yaptıktan sonra şöyle bir görüntü koyacağım. Veya şöyle hava görüntüleri de çok yakışıyor arkasına. En sonunda bunu müzikle destekleyerek bitireceğiz. Şimdi öncelikle kapının açıldığı o aralığı bulmamız gerekiyor. Şöyle bir bakıyorum. Da şöyle klavyemle gideyim. Evet, bakın şurada çok küçük bir aralık var. Tam bu aralığa geldiğimde tam şuradan kesme işlemini uyguluyorum. Şimdi artık yapmam gereken bu aralığı maskeleyeceğim ve bu aralık her açıldığında maskeyi ona göre hem alttan hem üstten büyüteceğim. Buradaki maskeyi ne kadar ince, titiz atarsak, ne kadar böyle noktaları birebir yerleştirirsek o kadar gerçekçi olacaktır. Bu da tamamen size kalmış. O zaman başlayalım. Şimdi hemen görüntüme yakınlaşıyorum. Biraz daha yakınlaşayım. Gördüğünüz gibi ilk aralık gelmiş. Maskemi seçiyorum. Şuradan bir atalım. Şuraya ve şuraya. Birazcık daha yaklaşalım. Şuraya attıktan sonra şöyle çekebiliriz. Evet, burası zaten dümdüz. Şöyle devam ediyorum. Bu işlemi yaparken hem H tuşuna basarak ele geçiyorum hem de V tuşuyla maskeleme pen tool'uma geçebiliyorum. Şuraya atalım. Attıktan sonra da şöyle oynayabiliyorsunuz. Şöyle bastık. Şimdi bir fit yapayım. Gördüğünüz gibi sadece o bölgeyi seçtik. Buradayken maskeye geliyoruz ve inverted, yani ters çevir diyoruz. Gördüğünüz gibi sadece o aralığı seçti. Şimdi maskeleme yaparken tamam, buraya maskeledik ama sonrasını nasıl yapacağız? Buradayken keyframe atıyoruz. Mask Path'e geliyorum. Toggle Animation'a tıkladıktan sonra ilk keyframe'imi attı. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi ilk keyframe. Şimdi dilerseniz bunu bir sonuna atıp Aralığı genişletebilirsiniz. Bir de tek tek gidebilirsiniz. Eğer tek tek giderseniz çok daha ince, çok daha titiz bir çalışma olacaktır. Ha, ikisi de olur. Eğer arka arkaya bu tarz görüntüleriniz varsa veya böyle uzun bir sekansın içine bunu yerleştiriyorsanız buradaki hatalar çok fazla belli olmaz. Ancak sadece böyle bir video yapıyorsanız ve tek böyle sadece başına ve sonuna keyframe atarsanız bu çok ince bir çalışma olmadığından dolayı hatalarınız biraz daha belli olacaktır. Şimdi gelin yavaş yavaş maskelemeye başlayalım. Hemen şuradan zoom yapıyorum. Şöyle geliyorum. Şurayı bir açayım. Bakın gördüğünüz gibi bu siyah yerler artık transparan. Ben bunu şöyle V ikiye, yani video iki katmanı taşıdıktan sonra video bire koyduğum her katmandaki görüntü bunun arkasına geçmiş olacak. Hemen devam ediyorum maskeme. Şu şekilde şöyle açıyorum ve yukarı doğru bakıyorum. Sonrasından da zaten buradaki Mask Expansion'la bunu genişletebiliriz. Ama orijinal haliyle yapmamız çok daha iyi olacak. Birazcık daha uzaklaşayım şu görüntüden. Evet, şimdi şuraya şöyle bir işlem yapabiliriz. Şu kolçağı alacak şekilde. Şöyle bakıyorum. Evet. Bu da güzel. Şu şekilde devam ediyorum. Hemen maskemi genişleteyim. Gördüğünüz gibi şuralarda hep kayıyor. Şuradaki hatta bir mask daha atalım. Şöyle. Burada gördüğünüz gibi titiz bir çalışmayla tek tek işaretlemeniz gerekiyor. Bakın aralarda zaten kaymış. Buraları sonradan da extensionlar atarak, daha doğrusu expansionlar atarak düzeltebiliriz. Devam edelim şöyle bir. Şöyle de bir işlem yapabiliriz. Buradaki maskeyi direkt şuranın hizası olduğu için şöyle tutarız. Şöyle getiririz. Şu altı uzatırız. İki yanında uzattıktan sonra zaten burası olduğu için sadece alt ve üstü ayarlarız. Şöyle şunu da çekelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi öncesine bakıyorum. Burada ufak tefek kaymalar olacak. Yine en son bakarız. Şimdi ben burayı sizin için biraz hızlandıracağım. Çok fazla canınız sıkılmasın burada.
Evet, gördüğünüz gibi işlemimiz bitti. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi adım adım gidiyor. Şimdi arada ufak tefek hatalar var. Bunları daha iyi anlamak için zaten bakın şurası direkt belli oluyor. Şöyle bir basalım. Şöyle bir açalım. Bunları daha iyi anlamak için hemen altına bir görüntü koyalım arkadaşlar. Şuradaki yürüme görüntümüzü koyalım. Bakıyorum şimdi. Şöyle kare kare bir gideyim öncelikle. Evet, aslında çoğu şey iyi. Bir şurada bakın beyazlık çıktı. Oraya müdahale edeceğiz. Şurada kapı yok oldu. Evet. Güzel. Aslında şu hali bile, yani bir uzun bir sekansın içindeyken bariz bir şekilde belli olmaz. Çünkü insanlar zaten buraya odaklanacaktır. Şurayı görmeyecektir ama şuradaki kapı hatasını falan düzeltmemiz gerekiyor. Mesela şuradayken expansion'la oynarsanız bakın isterseniz içeride alabilirsiniz, isterseniz dışarıda çıkartabilirsiniz bu çizginizi. Şöyle bakalım çok yemeden. Evet, şimdi şuradaki arttırdık. Güzel. Şöyle aslında feather da verebiliriz. İçeri doğru taşıyıp şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi hızlı gittiği için çok da fazla bir şey belli olmuyor. Yine de bakın mesela şurada bir hata var. Şöyle daha çok göstereyim. Mesela neymiş şu hatamız? Böyle yakınlaşarak hatalarınızı görebilirsiniz. Şöyle biraz daha içe çekmek gerekiyor. Bu arada buradaki motion blur etkisini sağlayan efektimiz hemen şuradaki feather efekti. Bunu kapatıp bu şekilde yaparsanız daha keskin, daha gerçekçi durabilir. Yine o zaman daha ince çalışmanız da gerekebilir. Bu tamamen sizin çalışmanıza kalmış. Bunun mantığı bu şekilde. Şöyle bir genel bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel. Mesela hemen altına bir müzik koyalım.
Mesela kapı açılırken şöyle yükselsin. Bir bakalım. Evet, mesela hemen müzik koydum altına. Şimdiki değişime bir bakın. Şöyle göstereyim. Ne kadar da büyüleyici. Evet. Bir de mesela böyle gimbal görüntülerin yanı sıra alçak uçuş olarak çektiğiniz drone görüntüleri, bunlar da çok yakıştığını söylemeliyim. Hemen göstereyim. Ne kadar da inspirational bir görüntü. Son olarak bir de bir tane beyaz bir solid atarak hemen örneklerle göstereyim. Burada sanki bir hayali bir kapıya açılıyormuş gibi yapabiliriz. Şöyle beyazımı oluşturuyorum. Şuraya atayım. Şöyle yapayım. Mesela böyleyken şimdi şuraya gelince opasitesini kısalım. Hemen opasiteye keyframe atıyorum. Mesela şimdi şöyle oldu. Mesela bununla istediğiniz gibi oynayabilirsiniz şu şekilde. Tamamen size kalmış. Evet, bugün kapıdan geçiş efektini öğretmeye çalıştım. O halde bir sonraki derste görüşmek üzere diyor ve bu kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın diyerek hoşça kalın diyorum.